Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. D W Haber'e hoş geldiniz. Millet İttifakı içindeki partilerin genel başkanlarının açıklamaları hız kesmiyor. Ve yeniden üçüncü bir ittifak mı kurulacak sorusu gündemde. Böylesi bir ihtimal Millet İttifakı'nı ne kazandırır ne kaybettirir sorusunun yanıtıyla başlayacağız bugün. Meclisin üçüncü büyük partisi H D P'nin kapatılma talebine yönelik yargı sürecinde parti savunmasını sundu. Sürecin siyasi olduğunu savunuyor H D P. Peki bundan sonrası nasıl olacak? on beş Temmuz'un ardından binlerce hakim ve savcı ihraç edildi. Şimdi benzer soruşturmalarda yeni bir yöntem gündemde. Adı da istifaya davet. Peki şimdiye kadar kimler istifaya davet edildi? Ayrıntılara yer vereceğiz. Ve kadınlarla sağlık çalışanlarına yönelik şiddetin önlenmesine yönelik yasa teklifi bir aydır görüşülmeyi bekliyor. Meclis Genel Kurulu'na gelen yasa teklifinin neden bekletildiğinin ayrıntıları da yine bugün D W Haber'de. Muhalefet partilerinde genel başkanların birbiri ardına yaptığı açıklamalarla bir kez daha üçüncü ittifak mı kuruluyor sorusu gündemde. Veri analistlerinin yaptığı bir çalışmaya göre üçüncü ittifak kurulursa Millet İttifakı'nın otuz iki vekili azalacak. Siyasi analistlere göre ise muhafazakar seçmen C H P'ye mesafeli ancak yine de yüzde yedi baraj kaygısı nedeniyle en fazla ittifak içinde ittifak kurulabilir diyorlar. Peki nedir bu ittifak içinde ittifak?
Altı muhalefet partisi güçlendirilmiş parlamenter sistemin yol haritası için çalışmalarını sürdürürken liderlerin görüşmesine günler kala kulislerde yeni ittifak senaryoları dile getiriliyor. Demokrat Parti Genel Başkanı Uysal'ın Gelecek ve Deva Partilerinin tepkisine neden olan tweet'i günlerce konuşulmuştu. Ardından Saadet Partisi Genel Başkanı Karamollaoğlu'nun da ittifak içinde ittifak ifadesiyle üçüncü ittifakı gündeme getirmesi kulislerin hareketlenmesine neden oldu. Deva Partisi Genel Başkanı Babacan'ın da biz henüz ittifakta değiliz ifadesi gözleri bu üç partiye çevirdi. Edinilen bilgiye göre Saadet, Gelecek ve Deva Partisi'nde yetkililer A K P'den kopan seçmenin C H P'ye oy vermek istemeyeceği gerekçesiyle üçüncü ittifakı gündemlerine aldılar. Ancak siyasi analistlere göre üç partinin Millet İttifakı'ndan kopması kolay değil.
Öncelikli olarak Millet İttifakı'nın bileşenlerinde bir ayrılma durumu söz konusu değil. Önce onu çok net olarak ifade edelim. Altı parti şu anda beraber hareket ediyorlar. Bu konuda bir görüş ayrılığı da yok beraber hareket etme noktasında.
Peki üçüncü ittifak kurulursa mecliste sandalye dağılımı nasıl olur? Polimetre'nin kurucusu veri analisti Mehmet Günal Ölçer, mevcut anketlerin ortalamasını baz alarak yeni seçim yasasına göre bir çalışma yürüttü. Yapılan hesaplamalara göre altı muhalefet partisi Millet İttifakı çatısı altında seçime girerse H D P ile birlikte muhalefetin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki sandalye sayısı üç yüz yetmiş dördü buluyor. Saadet, Deva ve Gelecek Partilerinin ayrı bir ittifakla seçime girmesi durumunda ise muhalefetin vekil sayısı üç yüz kırk ikide kalıyor. Yani muhalefet otuz iki vekil daha az çıkarıyor.
İttifak senaryolarında muhafazakar seçmene yönelik duyulan endişe de rol oynayan bir faktör.
Seçim yasasına bağlı olarak e, acaba aynı ittifakın içerisinde e, mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nden dolayı bu ittifaka oy verme endişesi duyanları e, sağ bir blokta bir arada tutmak mümkün olur mu diye bir alt blok oluşturuluyor. Alt bir ittifak, ittifak içi ittifak oluşturuluyor şu anda. Bunun üzerinde bunun simülasyonları yapılıyor. Yani ne getirir ne götürür ölçmeye çalışıyorlar.
Optimar Araştırma Şirketi Başkanı Hilmi Daşdemir de muhafazakar seçmenin C H P'ye karşı duruşunu sürdürdüğünü vurguladı.
Bu sebepten dolayı da Temel Bey üçüncü bir ittifak ya da ittifak içindeki ittifaktan bahsetti. Ee, üçüncü ittifak zaten olmaz çünkü bu partilerin hepsini topladığın zaman yüzde yediye ulaşamıyor. Şimdi ittifak içerisindeki ittifakın dillendirilmesinin temel sebebi de e, şu, e, bazı bölgelerde bu ittifak içerisindeki partilerin birleşerek bir milletvekili e, çıkarabileceği yönde.
Daşdemir, muhafazakar seçmenin geçmişte C H P'ye oy verdiğini ancak bunun yerel seçimler için geçerli olduğunu söyledi.
Genel seçimlerde muhafazakar seçmenden e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermesini beklemek biraz e, çok zorlama bir talep olur. Abi verecekler var mıdır? Elbette olabilir. Ancak bu da sınırlı olur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin listesinden girmek dışında e, bir şansları e, kalmıyor. E, şeylerin, e, bana göre bu e, ittifak içerisindeki e, oy oranı küçük olan partilerin.
Daşdemir, üç partinin yüzde yediyi aşabilmesi için çok ciddi oy artışına ihtiyaç duyduklarını belirtti.
Hakimler ve Savcılar Kurulu Gülen yapılanmasıyla bağlantılı soruşturmalarda yeni bir sistem uygulamaya başladı. H S K on beş Temmuz sonrası dört bine yakın hakim ve savcıyı ihraç etmişti. Şimdi benzer soruşturmalarda istifaya davet yöntemi devrede. Peki H S K'nın son toplantısında kaç kişi bu yöntemle istifa ettirildi? İşte D W Haber'in ulaştığı bilgilerin ayrıntıları.
Hakimler ve Savcılar Kurulu yargı içerisinde Gülen yapılanmasıyla bağlantılı olmakla suçlanan hakim ve savcılarla ilgili ihraçlarda yeni bir yöntem geliştirdi. H S K on beş Temmuz darbe girişiminin ardından yaklaşık dört bin hakim ve savcıyı doğrudan meslekten ihraç etmişti. Ancak kurul ihraç yöntemi yerine artık istifaya davet sistemi uygulamaya başladı. Yeni sistem kapsamında Gülen yapılanmasıyla irtibat ve iltisakı tespit edilen hakim ve savcılar ihraç edilmek yerine önce istifaya davet ediliyor. Bu hakim ve savcılar istifa ettiği takdirde haklarında herhangi bir idari işlem yapılmıyor. Bunun son örneği geçen hafta yaşandı.
H S K yaptığı toplantıda on bir hakim ve savcıyı arayarak istifalarını istedi. Bu on bir yargı üyesi istifa ederek mesleği bıraktı. Bunlar arasında görevde olan bir Danıştay üyesinin savcı oğlunun da yer aldığı öğrenildi. H S K'nın bu yöntemle bugüne kadar yirmi altı hakim ve savcıyı istifa ettirdiği bildirildi. Peki hakim ve savcılar istifa davetine olumsuz yanıt verirse ne olur? H S K kaynakları istifayı kabul etmeyen yargı üyelerini ihraç ettiklerini bildirdi. Geçen Mart ayında ihraç edilen on iki kişinin istifa davetini kabul etmeyen hakim ve savcılar olduğu öğrenildi. İstifa eden yargı üyeleri baroya kayıt olarak avukatlık yapabiliyor. Ancak ihraç edilenler avukat olmaları halinde ruhsatları Adalet Bakanlığı'nın açtığı davalar sonucunda iptal edilebiliyor. Öte yandan istifaya davet uygulaması ne on beş Temmuz darbe girişiminin ardından çıkarılan kanun hükmünde kararnamelerde ne de Hakimler ve Savcılar Kanunu'nda yer alıyor. Bu durum tamamen H S K'nın kendi başına geliştirdiği bir sistem olarak uygulanıyor.
Ankara'nın siyaset gündemi sıcak. Üçüncü ittifakın yanı sıra bir sıcak gündem maddesi de H D P'nin kapatılma talebine dair yargı süreci. Partinin Hukuk Komisyonu Anayasa Mahkemesi'ne dün savunmasını sundu. H D P kapatma davasını siyasi bir dava olarak görüyor ve savunmasını da bunun üzerine kurmuş durumda. Savunmanın detaylarını ve sürecin bundan sonra nasıl işleyeceğini H D P'li Mehmet Tiryaki ile konuştuk.
Geldiniz, onur verdiniz. Bugün aramızda Ankara İl ve ilçe örgütünden arkadaşlarımız var.
Ankara'daki siyasi kulislerde bir süreden beri ittifakların yanı sıra konuşulan bir başka konu da H D P ile ilgili yargı süreci.
Hepsine hoş geldiniz diyoruz, onur verdiniz.
H D P'nin kapatılması istemiyle on yedi Mart iki bin yirmi bir'de Yargıtay Başsavcılığınca hazırlanan ilk iddianame kabul edilmemiş, Başsavcılık yedi Haziran iki bin yirmi bir'de ikinci iddianamesini sunmuştu. İddianame Anayasa Mahkemesi tarafından yirmi bir Haziran iki bin yirmi bir'de kabul edilmişti. Bu kapsamda H D P'nin kapatılması isteminin yanı sıra dört yüz elli bir parti yöneticisi veya üyesi hakkında siyasi yasak isteniyor. H D P Hukuk Komisyonu uzun bir süredir savunmanın hazırlıklarını yapmaktaydı ve son olarak dün partinin esas hakkındaki savunması Anayasa Mahkemesi'ne teslim edildi. H D P kapatma davasını siyasi bir dava olarak görüyor ve savunmasını da bunun üzerine kurmuş durumda.
Çok açık söyleyelim, bu bir hukuksal dava değil, siyasi bir dava. Siyasi bir dava e, olmasına ilişkin değerlendirmemizin e, bazı dayanakları var. Birincisi, e, bu davanın açılması bir siyasi kampanya üzerine yürütüldü biliyorsunuz. Yani bu siyasi kampanyayı işte iktidarın küçük ortağı e, M H P, gayri resmi ortağı Büyük Birlik Partisi ve Doğu Perinçek'in partisi yürüttü aslında. Yani hani e, ve bu, bu kampanyalar üzerine bu dava <clears throat> açıldı.
Peki savunmanın içinde hangi noktalar öne çıkıyor?
Önce buna ilişkin politik bir değerlendirme yaptık, Kürt sorununu anlattık, çözüm sürecini anlattık, e, usulü ciddi itirazlarımız vardı, onları dile getirdik. E, davanın neden siyasi olduğunu anlattık. Bizi şiddetle özdeşleştiriyorlar ama aslında şiddetin birinci derecede mağduru biziz dedik. Şimdi de iddianamenin diyebilirim ki her satırına cevap verdik.
H D P'nin kapatma davası ile ilgili akıllara gelen bir başka soru da Türkiye'de yargı bağımsızlığına duyulan güvensizlik. Tiryaki, davanın sonucuna ilişkin kendilerinin de temkinli olduğunu ancak hukuki ilişki temelinden de asla çıkmadıklarını belirtiyor.
Biz Anayasa Mahkemesi ile kurduğumuz diyalog e, kesinlikle hukuk içerisinde bir diyalog. E, yani biz ön savunmamızı sunduk, şimdi esas savunmamızı sunduk, daha sonra sözlü savunmamızı sunacağız. E, dava politik bir dava, dava siyasi bir dava. E, H D P'nin denklem dışına itilmesi için bu siyasi mücadelede, e, çünkü gerçekten bıçak sırtı bir mücadele yürüyor. E, <clears throat> iktidarın el değiştirme olasılığı çok yüksek ve H D P'nin denklem dışında itilmesi amacıyla açılmış bir dava olduğunu herkes gibi biz de e, görüyoruz ama kesinlikle Anayasa Mahkemesi nezdindeki e, savunmalarımız da yürüttüğümüz çalışmalar da sadece hukuksal zemin üzerinde yürüyor.
H D P'nin kapatma davasına ilişkin sürecin bu yaz aylarındaki adli tatilin ardından sonbaharda devam etmesi ve kararın da yılın son aylarında çıkması öngörülüyor. Bu arada adli tatil öncesi ya da sonrası H D P'nin sözlü savunma için çağrılmasının mümkün olduğu da belirtiliyor.
Meclis Genel Kurulu'nda bir aydır görüşülmeyi bekleyen bir yasa teklifi var. Yasa teklifi kadınlara ve sağlık çalışanlarına yönelik şiddetin önlenmesini içeriyor. Ki bu yasa teklifi tartışmalar eşliğinde kabul edilmişti Meclis Adalet Komisyonu'nda. Ve bir aydır bekliyor olmasının ardında da anayasanın eşitlik ilkesine aykırılıklar içermesi yatıyor. Şimdi A K P'li yetkililerin eleştirileri dikkate aldığı ve bu yönde çalışma başlattığı öğrenildi.
A K P milletvekillerinin imzasıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan ve kadınlarla sağlık çalışanlarına yönelik şiddetin önlenmesine ilişkin düzenlemeler içeren yasa teklifi yirmi dokuz Mart'ta T B M M Adalet Komisyonu'nda kabul edilmişti. Teklifle Türk Ceza Kanunu'nun seksen ikinci maddesindeki kasten öldürme suçu yeniden düzenlendi ve öldürme suçunun kadına karşı işlenmesi halinde ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası öngörüldü. Teklifte ayrıca kasten yaralama, işkence, eziyet ve tehdit suçlarının ceza alt sınırı da kadına karşı işlenmesi halinde erkeğe verilen cezaya göre daha da artırıldı. Muhalefet ve hukukçulara göre ise bu düzenlemeler anayasanın kadınlar ve erkekler eşit haklara sahiptir ilkesine aykırılık taşıyor. Muhalefet, komisyondaki görüşmeler sırasında toplumsal cinsiyet eşitliğine dikkat çekmişti. Düzenlemenin cinsiyet kimliği nedeniyle işlenen suçları kapsaması gerektiği de vurgulanmıştı. Buna karşın yasa teklifi komisyonda A K P'nin sunduğu şekliyle kabul edildi. Ancak teklif halen genel kurulda görüşülmedi. C H P Grup Başkan Vekili de yasanın gecikmesine yönelik soru işaretlerine değindi.
Meclis Genel Kurulu'nda bu hafta üzerinde tam bir mütabakat olmamasına rağmen spor yasası görüşülüyor. Geçen hafta uluslararası anlaşmalarla meclis bir anlamda haftayı boş geçirdi. Gelecek haftaya yönelik olarak bir tatil beklentisi var. Oysa aylardır bekleyen, yıllardır konuşulan ve komisyondan geçtiği halde, hazır olduğu halde bir türlü genel kurul gündemine gelmeyen kadına karşı şiddet ve sağlık çalışanlarına karşı şiddet için caydırıcılıklar içeren kanun gelmiyor.
İktidarın gerek sağlık çalışanlarına gerekse kadınlara yönelik şiddetin önüne geçemediğini savunan Özel, teklifin komisyondan A K P'nin istediği şekilde geçtiğini hatırlattı.
Ama genel kurula gelmiyor. Bunu açıklasınlar. Bütün kadın örgütlerinin beklediği düzenleme yine aynı paketin içinde komisyondan geçti ancak genel kurula gelmiyor. Bunun sebebini açıklasınlar. Hangi güçler, hangi lobiler Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu konuda gerekli adımı atmasına engel oluyor?
Özel, AK Parti grubu saraydan talimat gelmeden ne parmak oynatıyor ne parmak kaldırıyor ifadesini de kullandı. D W Haber'in edindiği bilgiye göre ise gecikmenin sebebi A K P'nin eleştirileri dikkate alarak yeni bir çalışma başlatmış olması. Bu doğrultuda yasa teklifinin yakın zamanda T B M M Genel Kurulu'na gelmesi bekleniyor. Başta öldürme suçunu düzenleyen madde olmak üzere kasten yaralama, işkence, eziyet ve tehdit suçlarını düzenleyen maddelerde eleştiriler doğrultusunda değişiklikler yapılması planlanıyor. Önce Çocuklar ve Kadınlar Derneği Başkanı Avukat Müjde Tozbey Erden de yasaların uygulanabilir olmasının önemine dikkat çekti.
Ancak iktidar bunların önlenmesine izin vermiyor. Kollukta, mahkemelerde, idari kurumlarda kadına yönelik kesinlikle kadınların kanunlarımız uygulanmıyor. Uygulanmadığı için de zaten kadınlarımız şiddete maruz kalıyor.
Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çıkma kararını da eleştiren Erden, iktidar bugün kadın erkek eşitliğini getireceğini söylüyor. Biz bu samimiyetsizliğe inanmıyoruz ifadesini kullandı.
Ve D W Haber'i burada noktalıyoruz. Yayında yer verdiklerimiz ve çok daha fazlasına D W Türkçe'nin internet sayfası ve YouTube kanalından ulaşabilirsiniz. Yarın yeniden aynı saatte Twitter ve YouTube üzerinden yaptığımız yayınımızla sizlerle olacağız. İyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.